Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok lezzetli yöresel bir tarif paylaşacağım. Luşeli pilav yapacağız. Buranın e, meşhur yemeklerinden, yöresel lezzetlerinden. Hem şifalı hem de çok lezzetli, güzel bir pilav. İçine kullanacağım ot bu şekilde olacak. Yaz aylarında topladığımız pancarımızdır. E, bunu güzelce ayıklayıp hepsini doğrayıp e, haşlıyoruz. Daha sonra bunu güzelce süzüp e, kilitli poşetlere ayırıp buzdolabına yerleştiriyoruz. E, böyle kışın çıkarıp çıkarıp tüketiyoruz. Pilavlara, bulgurlara, e, çorbalara özellikle. Yoğurt çorbalarına da çok lezzetli oluyor. Bir kenarda suda bekletiyorum. İyice e, o suyunu bıraksın. Tekrar iki üç defa yıkayıp o şekilde bırakıyorum. Daha sonra süzüp pilavın içine katacağım. Sıvı yağımı tencereme aldım. Daha sonra pirinçlerimi güzelce yıkadıktan sonra ekliyorum. İstediğiniz miktarda yapabilirsiniz. İyice böyle pirinçlerimi güzelce kavuruyorum. Kavurduktan sonra şöyle hepsinin suyunu arındırdım ve daha sonra içerisine ekliyorum. Pancar daha fazla olursa, pilavdan çok daha fazla olursa daha da lezzetli oluyor. Mutlaka o şekilde yapın. İçerisine haşlanmış nohut da ekledim. Tuzunu ilave ediyorum ve üzerini geçecek kadar su ekliyorum. Suyunu ilave ettim. Ocağın altını kıstım. Orta ateşte pişireceğim. Pilavım pişerken ben de üstüne tereyağını eriteceğim. Tereyağı mutlaka ekleyin. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Varsa evinizde tavuk suyu veya et suyu, onları da ekleyebilirsiniz. Eğer tereyağı eklemeyecekseniz o şekilde yapın. Öyle de lezzetli oluyor. Eridikten sonra tereyağını üzerine gezdirdim. Karıştıracağım şimdi her yere tadını versin diye. Ben e, köy tereyağı kullandım. Koyun tereyağı. Bunu da sizlere belirtmek istiyorum. Pilavımı demlendirdim. Bakın son hali gerçekten çok lezzetli oluyor. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Mutlaka deneyin bu güzel lezzeti. Tarifimi buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil butonunu açmayı unutmayın. Abonelik tamamen ücretsizdir. Yepyeni güzel tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.